Mert, neredesin?
Buradayım.
Mert nereye saklandın sen öyle ya? Ne yapıyorsun o kutunun içinde? Hem de oyuncaklarınla beraber mi?
Evet.
Oo, uçakla girmiş hem de Mert. Ne yapıyorsun o kutunun içinde anneciğim? Nasıl çıkacaksın şimdi o kutunun içinden? Nasıl çıkacaksın? Ah! Ah, Mert gene saklandı. Nerede bu Mert? Mert neredesin? Mert neredesin? Seni bulamıyorum. Burada bir kutu var. Onun içinde mi acaba Mert? Bakayım. Aa, buradaymış Mert. <laughs> Saklanmış buraya Mert. <laughs> Nasıl gireceğiz? Nasıl çıkacaksın şimdi içinden? Nasıl çıkacaksın? Hı? <laughs> Mert kutunun içine girmiş, saklanmış ya. Uçak da saklanmak istiyormuş. Uçak da kutunun içine saklanmak istiyormuş. Gelebilir mi?
Çekmece, çekmenin.
Gelebilir mi? Aa, uçak gidiyor, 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 gitti. Aa, uçak da saklanacaktı ama. <laughs>
Çekmecenin içinde mi?
Mert çekmecenin içinde mi acaba? Yine saklandı Mert ya. Acaba çadırının içinde mi Mert?
Burada mı? Kutunun içinde.
Aa, çadırın içinde değil, bir yerden ses geliyor. Bu Mert nerede? Bakalım bunun içinde. <laughs> Merhaba. Nasıl girdin sen bunun içine? Nasıl çıkacaksın şimdi? Kutuyu yatırsak çıkabilir misin acaba? Hı?
Yatıramıyorum.
Yatıramıyor musun? Nasıl çıkacağız bunun içinden şimdi? <laughs>
Nasıl girdim bu kutunun içine?
Nasıl girdin sen bu kutunun içine? Ay, ay, kutu sallanıyor, kutu sallanıyor.
Saklanmasın.
<laughs> Sallanmasın mı kutu? Kutu sallanmasın. Evet, tekrar Mert kutunun içine giriyor. Saklanıyor, saklanıyor, saklanıyor. Biz Mert'i tekrar bulalım. Aa, bu Mert nerede? Nerede? Çadırının içinde değil. Akülü arabasında da değil. Perdenin arkasında mı acaba? Perdenin arkasına bakalım. Perdenin arkasında da yok. Ya burada bir kutu var, acaba onun içine mi girdi? Bakalım, bakalım, bakalım. Burada. <laughs> Çok güzel bir yere saklanmışsın, biliyor musun anneciğim?
Buraya.
Seni bulamazdım ben.
Neden bulamazdın?
Bulamazdım. Çok güzel bir yere saklanmışsın.
Başka burada. Saklanmam gerek değil.
Başka bir yere saklanmana gerek yok mu?
Aa!
Çıkaralım mı seni oradan?
Çıkarma. Çıktı.
Çıktı evet. Seni çıkaralım mı oradan?
Çıkarmayın.
Oyuncaklarını koyalım oraya. Seni çıkaralım oradan. Hı?
Mert tekrar kutunun içine saklanıyor. Uçak da saklanmak istiyormuş. Uçağı da saklayalım mı? Uçağımızı da saklayalım mı? Mertciğim. Mert. Mert. Şimdi de ben mi saklansam acaba? Şimdi de annemi saklansa acaba? Mert beni bulabilecek mi? <laughs> Bakma ama bakma. Saklanacağım.
Anne.
Efendim.
Anne sen büyüksün, sığamazsın.
Aa, evet. <laughs> Hayır, ben kutunun içine saklanmayacaktım. <laughs>
Neden saklanmayacaktın?
Ben o kutuya sığamam ki.
Neden sığamazsın?
Çünkü ben büyüğüm.
Anne.
Efendim. Sen çok güzel bir yer bulmuşsun saklanmak için kendine. <laughs>
<laughs>
Şimdi sıra bende, ben saklanacağım. Gir içine. Gir. Kutunun içine gir tekrar. Kapat kapağını da.
Tamam.
Hadi bakalım. Evet. Şimdi ben saklanıyorum, tamam mı? Beni bul.
Beni bul anne.
Sen beni bul. Ben seni buldum. Hadi bul beni. Neredeyim ben? Neredeyim? Neredeyim? Neredeyim ben? <laughs> Buldu beni Mert. <laughs> Çadırın arkasına saklanmıştım. Mert beni buldu. Hadi saklan. Hadi biz gözümüzü kapattık, saklan. Hadi bakalım. Ya bu Mert yine nerede? Yine saklandı. Ben bulamıyorum Mert'i. Bulamıyorum. Nerede bu Mert? Kapının arkasında yok. Kapının arkasına saklanmamış. Burada bir tane kutu var. Bunun içine saklanmış olabilir. İşte burada. <laughs> Anneciğim ya, çok tatlısın.
Balondan.
Evet, balon da var. <laughs>
Balon.
Balonumuz da var.
Sen de
Evet, sallanıyor kutu, düşebilirsin ama dikkatli ol, tamam mı? Şimdi biz tekrar saklanmaya gidiyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Ama ne?
Hoşça kalın.